Tabii yapılacak çok iş var. Hoca da söyledi. Bir kere hızlı olması lazım Trabzonspor'un. Çünkü rakipleriyle çok ciddi bir makas açıklığı söz konusu. Bunu akılla ve biraz hızlı olarak bir nebze kapatabilirsiniz. Yani kampa olabildiğince fazla doğru transferi yetiştirerek.
Bir hedef var mı? Mesela Beşiktaş'ta Sayın Serdal Adalı bugün itibariyle bir açıklama yaptı. 3 direkt transferin kampa yetiştirilmesi bir hedef, bir amaç.
Hı hı. Ya direkt sayısal olarak yok ama şimdi 6 transfer üzerinden, 5-6 transfer üzerinden gidiyorsa Trabzonspor minimum yarısını, yani 3 tanesini hatta 4 tanesini mutlaka yetiştirmek istiyorlar tabii ki kampa. Ya hocaya sorsan hoca hepsinin yetişmesini istiyor. Ne kadar mümkün onu biraz süreç gösterecek. Mevkiler zaten belli. Hep söyledim burada. İşte forvet dedim ki forvet Onuachu olacak gibi duruyor. 5 milyon euro bandının üstüne çıkmadan bitirmek istiyor Trabzonspor. Ki olumlu şekilde noktalanacakmış gibi süreç. Sol kanat, iki orta saha. Bunlar öncelikle o 4 olmazsa olmaz. Stoper ve bir sol bek konusu vardı ama sol bekte biraz frene basıldı. Onu söyleyeyim. Ki doğru da olan bence. Yani diğer bölgelerde bu kadar net ihtiyaçlarım varken. Orta saha merkezinde geçen yayında söyledim. Zafeiris ismi vardı. Bu tabii ki oradaki ana hedef değil ama teknik heyetin beğendiği, Slavia Prag'da forma giyen 2003 doğumlu bir orta saha oyuncusundan bahsediyoruz. Bu yani artı ikilik kontenjana da uyuyor. 2003 doğumlu kontenjanına da uyuyor alınması halinde. Hani dinamik, tempolu, teknik heyetinde beğendiği, izleyip onay verdiği oyunculardan birisi. Onunla ilgili nabız yoklaması veya fiyat sormadan ötesine gidildi. Direkt hani teklif çıkıldı oyuncuyla alakalı, onu söyleyeyim. İşte kanatla ilgili Fatih Hoca'nın da ekibinin de çok beğendiği işte Cerny. Bu sezon Rangers'taydı, Wolfsburg'a geri döndü ama tabii maliyetli oyuncu bonservis olarak 8'ler falan konuşuluyor şu an. Keza sol kenarda Bongo ile alakalı da bir resmi teklif olacak herhalde yakın zamanda.
O çok önemli bir aksiyon olur. Ben yine aynı şeyi söylüyorum yani.
Evet, sen özellikle söylüyorsun abi oyuncuyu.
O çocuk ivme arttırır. Biraz kafa sıkıntılı ama ya havasını bulursa hani Trezeguet etkisi ve artısı bekleyin.
Daha fazlası diyorsun.
Öyle söyleyeyim size.
Onunla alakalı da bir teklif olma durumu var yakın zamanda kulübüne. Onun dışında tabii Uğurcan konusu çok. Ha bu arada yerlide de şey söyleyeyim. Furkan Orak diye bir sağ bek var. Esenler Erok'ta oynuyor. Onunla ilgili de şöyle bir durum olmuş. Osman Özköylü tabii Trabzonspor'un hani eski oyuncularından. Daha önce Abdülkerim Bardakçı'yı Trabzonspor'a, bunun haberleri de çıkmıştı, öneriyor. Çünkü Samsun'da ve Denizli'de birlikte çalışmıştı Abdülkerim'le. O zaman değerlendirilmiyor Trabzonspor tarafından. Hocanın ısrarla ya bu oyuncuyu alın kaçırmayın dediği isimlerden biri. Osman Hoca şimdi de Esenler Erok'ta 1. Lig'de Furkan Orak sağ bek.
Onu söylemiş Trabzonspor'a, yani bu çocuğu alın. Çok potansiyelli, iyi bir yerli sağ bek. 23 yaşında iyi de bir sezon geçirmiş birincilikte. Ben çok maçını izlemedim. Bir iki maçına denk geldim ama hani biraz tarz olarak böyle Gökhan Gönülümsü bir tarzı var. İyi bir oyuncu. Hani belki öyle birkaç <laughs> tabii sever, birkaç yerli de olabilir.
Ligimiz sever.
Furkan Orak onlardan birisi. Bu arada Trabzonspor'da da Fatih Hoca'nın ekibinin beğendiğini biliyorum ben oyuncuyu. Uğurcan'la alakalı da şöyle bir bilgiye sahibim. Biraz istihbarat yaptım yayın öncesi. Şimdi kulüpler arasında bir görüşme durumu yok. Yani Monaco'nun ve Burnley'nin evet ilgisi var ve yabancı menajerler üzerinden gelen bir ilgi var.
İlgisi var.
Yani biz Uğurcan'la ilgileniyoruz. Sizin işte beklentiniz nedir? Satmayı düşünür müsünüz tarzında Monaco'nun da Burnley'nin de ilgisi var. Henüz resmi yani teklif boyutu, pazarlık masası kurulmuş değil. O noktada değiliz ama yakın zamanda iş daha kulüpler arası görüşme, teklif boyutları, işte biz şunu veriyoruz, siz ne istiyorsunuz, pazarlık noktasına gelebilir. Çünkü Monaco ciddi. Burnley'nin de kendi kalecisi bu sezon onlar Premier Lig'e çıktılar. Neydi kalecinin adı? Not almıştım ama Manchester United, işte Newcastle, birkaç tane çok ciddi talibi var. Önemli rakamlara da satılması bekleniyor. İngiliz basınında da çıkıyor bu yönde haberler. İşte 30'lar, 35 milyon poundlar falan konuşuluyor. Onların da kaleci hedeflerinden birisi Burnley'nin Uğurcan Çakır. Dolayısıyla iki kulüp de ciddi şekilde ilgileniyor. Şöyle bir gerçek var. Şimdi Uğurcan 29 yaşına geldi. Şampiyonluğun ardından şu röportajı vermişti 3 sene önce. Ben burada bütün kupaları kazandım. Şampiyon da olduk. Müthiş kutlamalar da yaptık. Avrupa hedefim var. Bunu hep söyledim. Gidersem herhalde taraftarımız bana kırılmaz demişti Uğurcan 3 sene önce. O zaman 26 yaşındaydı. Şimdi 29 yaşında. Belki de Uğurcan için son fırsat. Tabii ki Trabzonspor taraftarı yönetimi gitmesini istiyor ama oyuncunun hedefleri, idealleri var. Ve Avrupa konusunda da verilmiş bir söz var Uğurcan Çakır'a. Bunu başkan da söyledi. Yani iç piyasada satmam mümkün değil. Satmayacağız herhangi bir rakibimize. Ama Avrupa konusunda bir sözümüz var dedi. Dolayısıyla işte Monaco, Burnley iş daha böyle ciddi teklif boyutlarına gelir, pazarlık noktalarına gelirse Trabzonspor yönetimi Uğurcan'a burada bu kolaylığı sağlamak durumunda kalacak gibi.
Yeni nesil Luis Suarez fırtınaya. Uruguaylı golcü Luis Suarez'le olan isim benzerliğiyle dikkat çeken İspanya La Liga 2'nin Kolombiyalı gol kralı Trabzonspor'a önerildi. 27 golle İspanya'yı sallayan Luis Suarez için son kararı teknik direktör Fatih Tekke verecek. Bordo Mavililer golcü arıyor. Gündeme her gün yeni bir oyuncu geliyor. Menajerlerin Trabzonspor'a sunduğu son isim La Liga 2'nin gol kralı Luis Suarez oldu.
Uruguaylı efsane yıldızla isim benzerliğinin dışında golcülüğünü de almış görünen Kolombiyalı yıldız oyuncu için karar teknik direktör Fatih Tekke'de olacak. Bir dönem Galatasaray'ın gündemine gelen daha sonra Marsilya'yı tercih eden Luis Suarez, İspanya 2. Ligini kasıp kavurmuş durumda. Kolombiyalı golcü Almeria formasıyla La Liga 2'de 40 maçta 27 gol atarak gol kralı oldu. 8 asist ile de oynayarak bu sezon takımı adına gol katkısını 35'e çıkarmış oldu. Kulübünün 20 milyon euro bonservis bedeli talep etmesi sebebiyle bu yaz takımdan ayrılma ihtimali çok düşük gözüküyor. Fakat Kolombiyalı golcünün La Liga 2'de kalmasını beklenmiyor. 2029 yılı Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunan 27 yaşındaki Kolombiyalı yıldız forvetin çok sayıda talibi bulunuyor. Deportivo Alaves ile Meksika kulübü Cruz Azul'un da Luis Suarez ile ilgilendiği belirtiliyor. Bu süreçte Trabzonspor kendisiyle ciddi şekilde ilgilenirse Türkiye Ligi'ni seçmesini beklemek pek de hayalcilik olmaz gibi. Ancak bahsedilen 20 milyon euroluk rakamı Trabzonspor'un ödemesi pek mümkün değil. Luis Suarez'in güncel piyasa değeri 6 milyon euro olarak gözüküyor. Flaş Uğurcan Çakır iddiası. Uğurcan Çakır Monaco'ya mı gidiyor? Bordo Mavililerin kaptanı ve kalecisi Uğurcan Çakır yuvadan uçmak üzere. Fransız basınında yer alan iddialara göre 29 yaşındaki milli file bekçisi Fransa'nın Monaco kulübü ile el sıkıştı. İşte tüm detaylar. Fransız basının Monaco'nun Uğurcan Çakır için 12 milyon euro bonservis bedeli ödeyeceği, altın eldivene ise 3+1 yıllık sözleşme yapılacağı iddiasında bulundular. A milli takımın ABD ve Meksika ile oynayacağı özel maçlar için İstanbul'da olan Uğurcan Çakır'ın, bu maçların sonrasında Fransa'ya giderek gerekli prosedürleri halledeceği öne sürüldü. Fransız basını, Monaco ile Trabzonspor'un Uğurcan'ın transferi konusunda anlaşma sağladığına da sayfalarında geniş yer verdi. Karadeniz Fırtınası Trabzonspor'da 288 maça çıkan Uğurcan Çakır, 89 kez kalesine gole kapatırken 344 gole engel olamadı. Uğurcan Çakır'ın Trabzonspor ile 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Fransız basını Uğurcan Çakır için Monaco'nun 12 milyon euroluk teklifini manşetlerine taşırken, ada basını da Bordo Mavililerin milli file bekçisi için farklı bir iddia ortaya attılar. İngiliz basınında çıkan haberlerde Uğurcan Çakır için Burnley'in önemli bir bonservis bedelini gözden çıkardığını ve bu transferde diğer takımlardan daha önde olduğunu öne sürdü.
Özel bir dijital platform, takipçilerine, Burnley Türk milli takımı ve Trabzonspor'un kalecisi Uğurcan Çakır'ı transfer etmek istiyor. Bu transfer için ne düşünüyorsunuz, sorunu yönelttiler. Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke Antalyaspor maçı sonrası çarpıcı açıklamalarda bulundu. İşte Fatih Tekke'nin açıklamaları. Bizim kontrolümüzde geçen bir maçtı, pozisyon bile vermedik. En önemlisi galibiyet ama ondan da önemlisi genç oyuncular. Dışarıda bir Arda kaldı, sağlıklı olduğunu göstermek için ona da süre verecektim. Arda'yı koyabilirdim inşallah seneye. Ali bence maçın en iyilerindendi. Okey, Boran ve Taha da gayet iyiydi. 6 tane Trabzonlu oyuncuyla oynadık. Bu güzel ama bana göre odaklanmamız gereken asıl konu kadro kurulumu, kadro yapılanması. Yarışacaksak ki arzu ediyoruz, acele etmemiz gerekiyor. Hazırlık kampına kadar yoğun bir tempo bizi bekliyor. Kim ne derse desin, zor süreçleri gayet iyi atlattık. Problemler var, umarım onları da iyi geçiririz. Genç oyuncularımızın oynaması çok iyiydi. Bu üç oyuncu sadece 2 antrenmana katıldı. Hayatları iyiliklerle, başarılarla dolu olsun, dedi. Trabzonspor Süper Lig'in son haftasında deplasmanda Antalyaspor'u 2-0 mağlup ederek sezonu galibiyette tamamladı. Spor yazarları maçla ilgili çarpıcı yorumlarda bulundular. İşte o yorumlar. Reha Kapsal, Trabzonspor için kötü geçen sezon bitti. Sorulması gereken çok soru olduğu gibi kendi içlerinde bunlara bulunacak çok da cevaplar ve çözümler olacaktır mutlaka. Önümüzdeki sezon başarılı olmak tek hedefse, bu konularda ortak bir akıl geliştirilmeli, mutlaka geliştirilecektir Bordo Maviler. Bu maç özelinde benim anlamadığım kiralık Banza niye oynuyor? O pozisyon için kenarda Sikan ve Draguş varken bunu skordan bağımsız olarak merak ediyorum. Trabzonspor transferde öncelikle kulübün tarihine göre savaşçı ve tutkulu oyuncu karakteri seçilmeli. Bordo Mavililer, İstanbul takımlarına karşı bir futbol devrimi yaparak onların hegemonyasını yıkmış ve dördüncü büyük olarak Türk futbol tarihine adını altın harflerle yazdırmış bir kulüptür. Buna göre hareket edilmeli, artık doğru seçimler yapmaları gerekiyor, düzene göre scouting, düzene göre oyuncu, yıldız oyuncu değil. Saha içi oyun sistemine ve kulüp yapısına, tarihine, tarzına uygun doğru oyuncuları bulmak çok önemli. Bu doğrultuda önümüzdeki sezon transfer yapmalı. Koray Durkal. Fatih Tekke kafalarda bazı soru işaretleri bıraktı. Gelecek sezon planlamasında düşünülmeyen oyuncuların pek çoğunu 11'de başlattı. Kenar stoper tercihlerini orta saha oyuncularından yana kullandı. Özellikle Salih Malkoçoğlu istenilen verimden uzaktı.
Banza'nın düşen performansına rağmen Sikan'ı bir türlü 11'de düşünmemesi. Elbette ki bu kadro Fatih Tekke'nin değil. Elinde var olan malzemeyle sezonu mümkün olan en iyi şekilde tamamlayan Tekke, en kısa zamanda gelecek sezon için çalışmalara başlayacak. O nedenle gelecek sezon için kredisi fazlasıyla mevcut. Oynatmak istediği oyuna uygun oyuncu grubunu oluşturabilirse o zaman Tekke için daha fazla güzel şeyler konuşabiliriz.